Market alışverişine gidiyorum. Market alışverişine giderken bu yeni aldığım çantayı kullanacağım. Çantamın içine bir tane ıslak mendil, peçete, bir tane de toka koymak istiyorum. Havalar sıcak olduğu için belki saçımı toplamak isterim diye. Bir tane büyük bir toka. Bir tane deodorant. Bu deodorantın kokusunu gerçekten çok seviyorum. Bir tane rujumu koymak istiyorum. Bunu da yanıma alıyorum. Tabii ki bir tane kolonya alıyorum. Bunun kokusu da çok güzel, çok seviyorum. Bir tane de küçük bir toka almak istiyorum. Şu kelebekli pembe olan tokam. Bunu daha önceki toka alışverişimde göstermiştim. Bunu da alıyorum yanıma. Gözlüğümü de alıyorum. Bir tane de kalem almak istiyorum. Simli, tatlı bir kalem. Bu kalemi gerçekten çok seviyorum. Bunu da çantama koyuyorum. Ee, güneş kremimi de almak istiyorum. Bu güneş kremini kullanıyorum. Bir de çikolata almak istiyorum. Ben çikolatayı çok seviyorum. Yani o yüzden yanıma çikolata da alıyorum. Bir tane de bu rujum var. Bu ruju da çok seviyorum. Bunu da yanıma almak istiyorum. Aslında makyaj çantamı yanıma almak isterdim. Bu çantamı koymak isterdim, makyaj çantamı. Fakat çanta biraz büyük olduğu için <laughs> makyaj çantası bunun içine sığmıyor. O yüzden bunun içine koyamadım. Ama bu çantaya göre bir makyaj çantası almak istiyorum. Ee, içine bir de son olarak cüzdanımı koymak istiyorum. Cüzdanım da diğer çantamda olduğu için onu giderken alırım. Bir de anahtarlarım. Anahtarlarım da kapının yanında olduğu için giderken anahtarlarımı da alırım. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu arada market alışverişi yapıp geldikten sonra onun da videosunu çekerim, gösteririm. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.